Trigonometrinin 13. videosu arkadaşlar. Herkese merhaba. Orijinal yayınları 11. sınıf Matematik Soru Bankası Trigonometri ünitesi 13. test açı indirgeme testi. Burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Açılara bölge dönüşümleri uyguluyoruz. Yani 90 ve 270'e takıldıysak hem o bölgenin işaretine hem de bölgedeki adımıza dikkat ederek değişiklikler yapıyoruz. 180 ve 360'a denk geldiysek bu durumda da sadece işarete dikkat ederek çözümler üretiyoruz. Birinci soruyla başlıyorum. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey var. Kotanjant x değeri nedir diyor. Şimdi bakın. Sinüs 90 artı x. 90'dan sonra 90 ve 270'te bir kere adınız değişir. Hemen bunu kosinüs x'e çevirdim. Tamam. Şimdi 90'dan sonra ikinci bölgenin sınırlarındasınız. İkinci bölgede sinüsün işareti artı. O yüzden buna karışmıyorum. Eşittir. Kosinüs 90 eksi. Bakın 90'ı gördüğüm anda hemen kosinüsün adını ne yaptım? Sinüs x'e çevirdim. Ve 90'dan önce birinci bölgedesiniz. Dolayısıyla arkadaşlar birinci bölgede işaretiniz artıdır. Bu da böyle kaldı. Şimdi bunlar birbirine eşitse her yeri ben sinüs x'e bir böleyim. Her yeri sinüs x'e böldüm. Kosinüs bölü sinüsten sol taraf ne olacak? Kotanjant x olacak. Sağ tarafta sinüs bölü sinüsten 1 olacak. Zaten kotanjant x arıyor. O zaman cevabımız E şıkkı 1 oldu. Şimdi ikinci örnek arkadaşlar. Bakın şimdi ne yapacağız? 190 demek 180'in 10 fazlası demektir. 230 demek 270'in 40 eksiği demektir. Şimdi bunu nasıl bilecektiniz demeyin arkadaşlar. İsterseniz siz 190'a 270'in işte ne kadar oluyor? 80 eksiği deyin. Aynı şey. Çok önemli değil bunlar. Yani bazı sorularda önemli de oluyor ama burada bir önemi olmayacak. Şimdi ne oldu bakın. Kosinüs 180 artı 10 çarpı sinüs 270 eksi 40. Payımız böyle çat şöyle paydayı çektik. Kosinüs 10 çarpı kosinüs 40. Evet, bunu arıyoruz. Şimdi kosinüs 180'den sonra 3. bölgedir. Bakın 180 ve 360 isme karışmaz. Yine kosinüs 10 olur burası. Kosinüs 10. Fakat 3. bölgede kosinüsün işareti eksidir. Eksi. Şöyle yazdım. Çarpı. Sinüs 270'ten önce adını kosinüs olarak değiştir bak. Kosinüs 40. Ve 270'ten önce 3. bölgede olduğu için işareti de nedir? Eksidir. Bunu da yazdım. Bölü kosinüs 10 çarpı kosinüs 40. Aa, bir baktık. Kos 10'lar birbirini sildi. Kos 40'lar da birbirini sildi. Eksi ile eksi çarpıldığında biliyorsunuz artı olur. Ne oldu? Bölümden geriye sadece 1 kaldı. Yani cevabımız B şıkkı. Bakın bu kadar kolay.
Üçüncü örnek arkadaşlar. Hangisi kosinüs 90 eksi A değildir diyor. Bak 90'ı gördüğümüz anda bir kere adımız değişecek. Adımız artık sinüs. Sinüs A yani bu. Peki işaret 90'dan önce biliyorsunuz birinci bölgedesiniz ve birinci bölgede işaret artıdır. Hangisi sinüs alfa değildir diyor. Şimdi A şıkkını inceleyelim. 180'den sonra 180 sizin adınıza karışmaz. 360 da aynı şekilde sin alfasınız. Fakat 180'den sonra 3. bölgedesiniz. 3. bölgede sinüs eksi işaretlidir. O yüzden önüne ne aldı? Eksi aldı. Ama biz sin alfayı arıyorduk. Demek ki A şıkkına eşit değilmişiz. Dördüncü örnekte diyor ki arkadaşlar tanjant 270 25. Bunu nasıl yazarız? 180 artı 45 diye yazarız. Burası ne? Sinüs 150. Bunu nasıl yazarız? 180 eksi 30 diye yazarız. Kosinüs 300. Bunu nasıl yazarız? Kosinüs 360 eksi 360 eksi 60 diye yazarız. Bu oran nedir diyor. Bakın. Tanjant 180 artı. Üçüncü bölgede tanjant artıdır. 180 adınızı değiştirmez. Yani bu tanjant 45'tir. Bu anasının koyduğu adla duruyor. Sinüs 180 eksi de. Yani ikinci bölgede sinüsün işareti artıdır ve 180 onun adını değiştirmez. Bu da nedir arkadaşlar? Sinüs 30'dur. Kosinüs 360 eksi. Yine 360 sizin adınıza karışmaz. 180 ve 360 karışmıyor. 270 ve 90 isminizi değiştiriyor. Kosinüs 360 eksi. Yani dördüncü bölgede kosinüsün zaten bölgesi bu. Kosinüs burada artıdır. Kosinüs 60. Bakın şimdi bunları hesaplamak kaldı. Tanjant 45 kaç? 1. Sinüs 30 kaç? 1 bölü 2. Kosinüs 60 kaç? 1 bölü 2. Payımız ne yaptı? 1 artı 1 bölü 2'den 3 bölü 2 yaptı mı? Evet. Paydamız da 1 bölü 2 mi? Evet. Şimdi 3 bölü 2'yi 1 bölü 2'ye bölünce de cevabı E şıkkı 3 bulduk mu? O zaman 5. soru. Evet, 5. soruya geliyoruz arkadaşlar. Bakın zor değil yaptığımız işlemler. Çok kolay işlemler. Diyor ki alfa açısını verdim. Bu AB ölçüsü, MAB noktası daha doğrusu. Bunun özdeşini bul. Tamam bak şimdi. Arkadaşlar şuranın tamamını boyasam 360 etmez mi? Pardon 180 etmez mi? Buraya kadar alfa ise şurası ne olacak? 180 eksi alfa olacak. Burası 180 eksi alfa. Bak şimdi şurayı uzatayım arkadaşlar. Şurayı uzatayım. Burası 90. Biliyorsun burası bir birim. Merkezi birim çember bu çünkü. Burası bir birim. Bu uzunluk bakın koordinat olarak A birim ama uzunluk eksi A'ya eşittir arkadaşlar. Bu yükseklik B'dir. Bu değişmez çünkü pozitif bölgede zaten o. Yükseklik pozitif kısımda. Eğer aşağıda olsa eksi B derdim.
Şimdi bakın arkadaşlar. Şurası bizim komşumuz. Bu da hipotenüsümüz. Komşuyu hipotenüse bölen kosinüstü. Kosinüs 180 eksi alfa ne olacak arkadaşlar? Eksi a'nın 1 oranı olacak. Yani eksi a olacak. Kosinüs 180 öncesinde negatif işaretlidir. Adını değiştirmez. Eksi kos alfa olur burası. Bu neymiş? Eksi a'ymış. Her yerdeki eksiyi sildim. Kos alfa a'ymış. A demek ki kos alfaymış. Şimdi B'ye geldik. B benim karşım. Yani sinüse bakacağız. Sinüs 180 eksi alfa nedir arkadaşlar? B bölü 1'den B'dir. Sinüs biliyorsunuz 180 öncesinde artı işaretli. Yani burası sinüs alfa B. Evet. Peki merkezil birim çemberde bu koordinatlar nasıl yazılır? Önce kosinüs yazılır, sonra sinüs. Çünkü burası kosinüs eksenidir. Burası sinüs eksenidir. Biliyorsunuz önce x yazılır, sonra y. Yani önce kosinüs alfayı, yani kosinüs derken şu a'nın olduğu kos alfayı yazdım. Sonra da sin alfa ikinciyi yazdım. Evet, birincisini kos alfa bulduk. İkincisini de sin alfa bulduk. Şimdi biz bunu arıyoruz. Bakın arkadaşlar, E şıkkına geldik. E şıkkında kos eksi alfa. Kos alfa biliyorsunuz eksiği, içerideki eksiği yutar. Yani şu eksiği silebilirsiniz. Bu ne demektir? Kos alfadır virgül. Sinüs 180 öncesinde artı işaretlidir. Adını da aynı bırakır. Yani bu da sin alfadır. O halde cevabımız E şıkkı olur. A, B, C, D'nin niye olmadığına da siz bakabilirsiniz. Hiçbiri kos alfa virgül sin alfa olmaz. Zaten olsaydı cevap yanlış olurdu. Altıncı soru. İfadenin en sade şeklini soruyor. Bakın. Sinüs 90 öncesinde adını değiştirir. İşaret birinci bölgede olduğu için kos alfa çarpı. Kosinüs 90 sonrasında adını değiştirir. Adı sin alfa olur. İşaret ikinci bölgenin sınırlarına geçtiği için kosinüs burada eksidir. Kosinüs 180'den sonra üçüncü bölgededir. Adını değiştirmez. Adı kos alfadır. Fakat üçüncü bölgede kosinüs eksidir. Bölü. Tanjant 90 sonrasında ikinci bölgededir. 90 dediğim için adını kotanjant alfa yaptım. İşareti ikinci bölgede eksidir. Kosinüs 180 öncesinde arkadaşlar ikinci bölgededir. Adını değiştirmez 180'den dolayı, yani burası kos alfadır. İşareti ama eksidir. Şöyle eksiler karşılıklı birbirini sildi. Birer tane kos alfayı sildim. Biliyorsunuz ne oldu burası? Sin alfa kos alfa bölü. Kotanjant yerine ne yazabilirim? Kos alfa bölü sin alfa. Şu kos alfalar da gitti. Bu sin alfa da pay kısmına gelince sin alfa ile çarpıldı. Ne oldu? Sin kare alfa oldu. Demek ki 6'nın cevabı A şıkkıymış. Şimdi 7'deyiz arkadaşlar. Bakın ne kadar kolay. Sadece bilgi sahibi olarak bu soruları rahatlıkla çözüyoruz. Ben bir dar açıyım. Tanjant 3 tamam. Şöyle tanjantın 3 olduğu üçgeni çizelim. Şurası 3, burası 1, burası alfa. Burada kök 10 biliyorsunuz arkadaşlar. 9 artı 1'den. Kök 10 bölü Sinüs 90 artı alfa. İkinci bölgede sinüs adını değiştirir 90'dan dolayı, yani kosinüs alfa olur. İşareti artıdır ikinci bölgede sinüsün. Yani bu ne olur? Kök 10 bölü. Kos alfa nedir arkadaşlar? Komşum 1, hipotenüsüm kök 10. 1 bölü kök 10. Hemen bu kök 10 payla çarpıma gitti. Kök 10 çarpı kök 10 oldu bu sorunun cevabı. Bu da kök 100'den dolayı kaça eşittir? 10'a eşittir. 8. örnekteyiz arkadaşlar. Evet, diyor ki bakın ikinci bölgede dikkat edin. Alfa ikinci bölgede. Şimdi yani burada sırasıyla işaretler, önce kosinüsten başlayayım. Eksi, sonra sinüs artı, diğerleri eksi. Sinüs 3 bölü 5'miş. Zaten o sebepten 3 bölü 5 artı ya. Sinüs 3 bölü 5. O zaman şurası da 4. Tanjant ne diyor? 180 eksi alfa diyor. İkinci bölgede tanjantın işaretine eksi. Adını değiştirmez. Eksi tanjant alfa bölü kosinüs 270 eksi alfa. Arkadaşlar 270'ten önce kosinüsün işareti eksi. İsmini de sinüs alfa olarak değiştirir. Eksiler birbirini sildi. Şimdi tanjant alfa 3 bölü 4 değil mi? Ama eksi işaretli arkadaşlar. Yani bu eksi 3 bölü 4. Bölü sinüs alfa. Onu zaten 3 bölü 5 bulduk. 3 bölü 5. Düzenleyelim. Eksi 3 bölü 4 çarpı ters çevirip çarp 5 bölü 3. Şöyle 3'ler gitsin. Ne oldu? Eksi 5 bölü 4 oldu. Buna dikkat edin. 8'in cevabı A şıkkı. Şimdi 9. soru arkadaşlar. Diyor ki yukarıdaki tabloda sinüs ve tanjant fonksiyonlarının bazı açısal değerleri verilmiş. Evet. Sinüs ve tanjantın bazı açısal değerleri verilmiş. Hangisi doğru olamaz? Şimdi 90'da sinüs 1'dir biliyorsunuz. 180'de 0'dır. Tanjant 180'de cos 180 bölü sin 180'den dolayı tanımsızdır. Tanjant 270'te sin 270 bölü, pardon şunu düzeltiyorum. Tanjant 180'de cos 180 bölü sin 180'dir. Cos 180 biliyorsunuz 1'dir. Eksi 1'dir. Sin 180 0'dır. O yüzden tanımsızdır. D'ye bakalım. Tanjant 270 yani sinüs 270 biliyorsunuz arkadaşlar eksi 1'dir. Kosinüs 270 nedir arkadaşlar? Kosinüs 270 de 0'dır. Yani burada da tanjant ne olmuş oluyor? Tanımsız mı olmuş oluyor? Yok, burada tanımsız değil. Bir dakika. Tanjant 270, sin 270 eksi 1 kos. Tanjant 180 sin, pardon burayı yanlış aldık arkadaşlar. Şimdi tekrar edelim. Tanjant 180 ne? Sin 180 bölü kos 180. Yani sin 180 0, kos 180 eksi 1. O halde eksi 1 bölü 0'dan bunun cevabı 0. Yani şu 0, bu tanımsız olacak. Pardon. Evet, bu şekilde. Hangisi doğrudur diyor. Evet, 1, 0, 0 tanımsız. 1, 0, 0 tanımsız. C şıkkı doğrudur. 9'un cevabı C. Geldik 10. soruya arkadaşlar.
10. soruda diyor ki 270 ile 360 arasındaymış bakın. Sırasıyla işaretler kosinüs arkadaşlar bu bölgede eksi, sinüs, kosinüs artı pardon, sinüs eksi, tanjant ve kotanjant da eksidir. Kosinüs 5 bölü 13'müş. Hemen bir dik üçgen çizdim. Kosinüs 5, şurası 13. O halde buraya ne kaldı? 12 kaldı. Sin alfa bölü kotanjant 180 öncesi. İkinci bölgede kotanjant eksi işaretli, eksi kot alfa. Evet, bunu istiyor. Şimdi sin alfa. Sinüs alfa ne arkadaşlar? 12 bölü 13 ama burada sinüsün işareti eksi. Yani ben bunu eksi 12 bölü 13 yazacağım. Bölü eksi işaretli. Kotanjant alfa. Kotanjant alfa ne? 5 bölü 12. Ama burada kotanjant eksi işaretli. Bir de eksi burada var. 5 bölü 12. Şimdi ne oldu? Eksi 12 bölü 13 çarpı şu eksi eksi artı yaptı. 5 bölü 12'yi ters çevir. 12 bölü 5 yaptı. Bu da ne oldu? Eksi 144 bölü 65 olarak bulundu. Demek ki cevabı E şıkkıymış. C şıkkı C. E nereden geldi? Evet, diyor ki bu açı diyor 180 ile 270 arasındaymış. Yani sırasıyla işaretler eksi eksi artı artı şeklindedir. Kos, sin, tan, kot. Kotanjant 270 eksi x. Şimdi 270'ten önce kotanjant adını değiştirir. İşaret 3. bölgede olduğu için artıdır. Dolayısıyla burası ne olur arkadaşlar? Kotanjant x olur. Bu 4 bölü 3'müş. Evet, kotanjant x 4 bölü 3'müş. Hemen çizdim. Şurası arkadaşlar 4. Burası 3. Burası da 5 olur. Şu x açısı. Kosinüs 17 pi eksi x. Bakın bunun esas ölçüsü zaten pi'dir. Şurayı siliyorduk tek açılarda. Pi eksi x. Kosinüs 180'den önce ne olur? İşaret değişir. İşaret eksidir. Adı aynı kalır. Yani eksi cos x'tir bu. Çarpı 17 pi bölü 2'nin esas ölçüsünü bulalım. 17'yi 4'e böldük. 4 kere var. 16. Ne kaldı? 1 pi kaldı. Paydaya 2 yazacağız. Yani bu 90 artı x'miş arkadaşlar. Pi bölü 2 90 ya. 90 artı x. Sinüs 90'dan sonra adını kosinüs yapar. İşareti aynıdır. Bu da kosinüs x'miş. Yani bizden eksi cos kare x'i bulmamız isteniyor. Eksi. Cos x nedir bakın? 4 bölü 5'tir. 4 bölü 5'in karesi nedir? 16 bölü 25'tir. Demek ki bu sorunun cevabı 16 bölü 25 olur. Fakat bir yerde hata yaptık mı? Yaptık tabii. Kotanjant 270 eksi de adı aynı mı kalır arkadaşlar? Kotanjant değil bu. Tanjant. Tanjant 4 bölü 3 pardon. O zaman şurası 3 olacak. Burası 4 olacak. Bu durumda ne olacak arkadaşlar? Kos kare x'imiz eksi 9 bölü 25 olacak. Yani cevap C şıkkı.
12. soru. Evet, 12. sorudayız arkadaşlar. İfadenin eşiti aşağıdakilerden hangisi? Bakın 23 pi bölü 2'nin esas ölçüsü. 23'ü 4'e bölelim. Kaç kere var? 5 kere var. 20 çıkardım. 3 pi paydaya 2 yazdım. 3 pi bölü 2 ne demek? 270 derece demek. Tamam, başka şurada var. Eksi 17'yi 4'e bölelim paydanın 2 katına. 4 kere var ama negatif olduğu için 5 kere diyeceğiz. 20. Bu ne oldu? 3 pi bölü 2. Bu da 3 pi bölü 2'ymiş. Yani bu da 270'miş. 15 pi bölü 2'ye bakalım arkadaşlar. 15'i 4'e bölelim. 3 kere varmış. 12'yi çıkardık. 3 pi bölü payda da 2. Bu da 270'miş. Yani düzenlersek bu kosinüs 270 eksi alfa eksi kosinüs 90 artı alfa bölü paydamıza bakalım. Sinüs 270 artı alfa artı kosinüs kotanjant pardon alfa eksi 270. Düzenleyelim. 270 eksi kosinüs adını sinüs yaptı, işareti eksi. Eksi sin alfa. Eksi 90 sonrası kosinüs adını sinüs yaptı, eksi işaretli. Yani bu eksi sin alfa bölü 270 sonrası sinüs 4. bölgede adını kosinüs yaptı, eksi işaretli, eksi kos alfa. Kotanjant alfa eksi 270, yani bunu eksi parantezine alsam ki kotanjant eksiyi dışarıya alır. Eksi parantezinde 270 eksi alfadır. Kotanjant 270 eksi alfa adını tanjant yapar. 3. bölgede kotanjant artıdır. Yani bu tan alfa. Aa, bir baktık şu artı oldu. Payımız ne oldu arkadaşlar? Eksi sin alfa artı sin alfadan 0 oldu. 0'ı da 0'dan farklı bir şeye böldüğünüzde cevap 0 geldi. Videoda ufak tefek bazı işlemlerde hatamız olduysa kusura bakmayın. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.